Seyir halinde kamyon alev alev yandı. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Konya'da seyir halindeyken alev alan balata temizleme spreyi yüklü kamyon yanarak kullanılamaz hale geldi. Konya Merkez Meram ilçesi Karaman Caddesi'nde seyreden Yunus Emre Bayram'ın kullandığı kırk iki S yedi bin beş yüz yetmiş plakalı kamyonun kasasında, henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Kasada yüklü yanıcı ve patlayıcı özellik taşıyan balata temizleme spreylerinin alev aldığını fark eden sürücü, kamyonu yol kenarına çekerek araçtan uzaklaştı. Alevler kısa sürede aracın tamamını sararken, spreylerin neden olduğu patlamalar çevredeki vatandaşları tedirgin etti. Köpük ve su ile müdahale eden itfaiye ekipleri, yangını güçlükle söndürebildi. Kamyon kullanılamaz hale geldi. Öte yandan kamyonun yanma anları güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde, yol kenarında duran kamyonun kasasında başlayan yangının kısa sürede büyümesi, spreylerin patlayarak çevreye saçılması ve itfaiye ekiplerinin yangına müdahale ederek söndürmesi görülüyor.
Parçalar. Parçalar aldık. Nereye gidiyordunuz abi? Parçalar herhalde. Nereye? Bana zaten malzeme satacak. Çok geçmiş olsun.
Üç dakikanın içinde bu hale geldi.